Herkese selamlar, herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Dünyanın her neresinden beni izliyorsanız umarım ki hepiniz iyisinizdir. Ve işleriniz de istediğiniz gibi ilerliyor. Arkadaşlarım, bugün yeni bir derste karşınızdayım. Sıfırdan İngilizce dersinin dördüncü dersini bugün birlikte öğreneceğiz. Geçelim bugünkü dersimize. Family members in English. Family members in English. Yani İngilizce'de aile üyeleri. Family yani aile, members yani üyeler. Family members yani aile üyeleri, in English yani İngilizce'de. Father. Father yani baba. Dikkat edin, father değil. Father. Mother. Mother yani anne. Bu da mother değil. Mother. Parents. Parents yani anne ve baba. Parents. Brother. Brother yani erkek kardeş. Bu da brother değil. Brother. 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 Sister. Sister yani kız kardeş. Sister. Siblings. Siblings yani kardeşler. Siblings. Son. Son yani erkek çocuğu. Aslında oğul. Oğul desek daha güzel olur. Son yani oğul. Erkek çocuğu. Daughter. Daughter. Daughter yani kız çocuğu. Grandfather. Grandfather yani büyük baba. Dede diyelim. Grandfather. Grandmother. Grandmother yani büyük anne. Uncle. Uncle. Uncle yani amca, dayı. Uncle. Aunt. Aunt yani hala, teyze. Aunt.
Cousin, cousin yani kuzen, cousin. Nephew, nephew, nephew yani yeğen, nephew. Evet arkadaşlar, gelin bir tekrar yapalım, kısa bir tekrar, sonra bu dersimizi de bitireceğiz. Father, father baba, father değil, yine tekrar ediyorum. Mother yani anne, mother değil, mother. Parents yani anne ve baba, parents. Brother yani erkek kardeş, brother değil, brother. Sister yani kız kardeş, sister. Siblings yani kardeşler. Arkadaşlar mesela diyelim ki 3 kız kardeşiniz, 2 erkek kardeşiniz var. 5, bir de kendiniz 6. Yani mesela diyebilirsiniz ki we are 6 siblings. Yani biz 6 kardeşiz. Yani kız ve erkek ayrımı yapılmadan siblings yani kardeşler toplu bir şekilde. Son. Son yani erkek çocuğu, oğul. Daughter yani kız çocuğu. Grandfather, grandfather yani büyük baba. Grandmother yani büyük anne. Uncle yani amca, dayı. Aunt, aunt yani hala, teyze. Cousin, cousin yani kuzen. Nephew, nephew yani yeğen. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Umarım ki sizler için faydalı bir ders videosu olmuştur. Ve ama eğer ki sizler de İngilizceyi sıfırdan aldıysanız ve inşallah gelecekte ilerlemek istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sonraki videoya kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşürüz.